Cibiliyetsiz Şevki Yılmaz diye birisi çıkıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ediyor. Neymiş? Osmanlı'yı süren soysuzları lanetle anıyormuş. Soysuz görecekse aynaya bakacak Şevki Yılmaz. Utanmaz adam. Bu topraklarda, bu mecliste, bu ülkede milletvekili yapabiliyorsan, egemenlik kayıtsız şartsız milletinse bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk şehitlere ve gazilere borçlusun. Sen kimsin? Hadsiz. Senin İngiltere'ye sürüldü dediğin son padişah Atatürk ve arkadaşları savaşırken, bu toprakları düşmandan arındırmaya çalışırken, cephede, Çanakkale'de, Sakarya'da vücut vücuda savaşırken bir İngiliz gemisiyle kaçmıştı. Aa sen bu çirkin çirkef ağzınla söylediklerinden dolayı bu ülkede hapis cezası aldın. O hapis cezasını çekmemek için aynı söylediğin, savunduğun, sürüldü dediğin o kişi gibi yurt dışına kaçtın. Şevki Yılmaz ve onun gibileri yargılamayan, hala soruşturma açmayan savcıları da kınıyorum. Muhalefetten hangi ses çıkarsa çıksın bir saat içerisinde soruşturma var ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden Şevki Yılmaz denen cibiliyetsize soruşturma yok. Onu kınıyorum ve savcıları göreve çağırıyorum. Teşekkür ediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk bir bozkurttur. Mustafa Kemal Atatürk bir başbuğdur. Mustafa Kemal Atatürk Türk'ün gururu, onurudur. Mustafa Kemal Atatürk sarı saçlı mavi gözlü dev adamdır. Mustafa Kemal Atatürk'e soysuz diyen soysuz oğlu soysuzdur. Selanik dönmesi diyen dönmenin en önde gidenidir. Mustafa Kemal Atatürk'e yapılan hakareti şiddetle kınıyorum. Şevki Yılmaz derhal kapatılsın diyorum.
Osmanlı hanedanı mensubu bir şahsiyetin düğününde edilen duada ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e beddua ve hakaret edilmiş, aziz hatırası lanetlenmiş ve bir takım hadsiz yakıştırılmalar, yakıştırmalarda bulunulmuştur. Atatürk'ün önderliğinde kurulan mecliste, milletin meclisinde milletvekilliği yapan ve Atatürk ilkelerine bağlı kalma yemini etmiş yirminci dönem Rize Milletvekili Şevki Yılmaz denen şahıs bu utancın başını çekmiştir. Bilinmelidir ki Türklüğe dair her değere savaş açmış olanların içinde bulunduğu acziyet, Atatürk'ün ve Türklüğün aziz hatırasına asla zarar veremeyecektir. Karanlık zihniyetlerine mübarek dinimizi alet eden, alet eden bu ahlaksızlar, Atatürk'ün gölgesinden bile rahatsız olan bu korkaklar sürüsü, güya devlet görevlisi de olan bu kendini bilmezler, şimdiye kadar her kalıba girdiler de bir türlü Türk ve insan olmayı beceremediler.
Bunların tutuklanmaları yetmeyecek, acilen tedavi edilmeleri de gerekecektir. İnsanlıktan nasip almayan ve kurucu değerlere söven bu zihniyetin ve o zihniyetin mensuplarının tarihin seyri içinde görecekleri karşılık karanlığa gömülüp gitmekten ibaret kalmayacaktır, fazlası da olacaktır diyor Genel Kurulu saygıyla selamlıyor.
Geçen hafta maden yasası görüşülürken tam burada çıkıp iktidarın muhalefetin konuşacağı sırada İliç'te bir facia yaşadık. Ve muhalefet bir direnç gösterdi. Dokuz işçi, emekçi toprak altındayken bu yasayı görüşmeyelim dedik. Ve üzülerek söylüyorum, geçen haftadan bugüne kadar işçilerimize ulaşmadık. Ulaşıp ulaşamayacağımız belli değil. Ne bakanlıktan, ne iktidardan, ne şirketten, ne valilikten hiçbir tatmin edici açıklama yok. Dünyanın neresinde bu rezalet yaşanırsa yaşansın, iktidar, bakan çıkar hesap verir. Değerli milletvekilleri, bakın Murat Kurum, İstanbul aday, ÇED raporunu veren kim? Murat Kurum. Peki bu Murat Kurum ne yapıyor? Bu şirket hukuksuz, çevreye ihanet eder gibi büyürken ek bir ÇED raporuna gerek yok diyor. Ve bu facia gerçekleşiyor. Murat Kurum İstanbul'da gezerken, oy isterken yüzsüzce bu, bu facia gerçekleşiyor. Eğer bir parça demokrasi, vicdan, hukuk olan bir iktidarda, bir ülkede o bakan bırakın dünyanın en büyük şehirlerinden birine aday olmayı, belediye başkan adayı olmayı, sokağa çıkacak yüzü olmaz. Yargılanır. Ama maalesef ki bakan ya da iktidar hesap vermekten daha çok hesap soruyor. Şimdi kim bu Kanadalı şirket? Ben buradan A K P sıralarına sormak isterim. Kanada'ya gidelim. Bir karış toprağı kirletelim. Bir ağacın yarım metre dalını keselim. Hemen gelir o insanlar, gerekli cezayı keser ve bunu yapamazsın der. Ama bu ülkenin şirketi geliyor benim topraklarımda. İliç'te hukuksuz olarak ÇED raporlarına gerek görülmeksizin siyanürle, bir sürü kimyasal atıkla hukuksuz olarak maden arıyor. Neden? Şimdi burada elde edeceği kazanç yedi milyar yüz elli dört milyon dolar iki bin kırk üç yılına kadar. Peki ne kadar ödeyecek? Masraflar çıktıktan sonra kalan para üç milyar dört yüz altmış dört milyon net karı, net. Türkiye Cumhuriyeti'ne üç yüz elli üç milyon dolar ödenecek. Yani Kanadalıları zenginleştirmek için neyin karşılığında bu tavizi, bu cinayete A K P iktidarı izin verdi, ben sormak isterim.
Ve bu şirket yüzde yirmi beş her şirket gibi vergi ödeyecekken yüzde altı nokta otuz sekiz vergi ödeyecek. Vergi ödemeyeceksin. Vergi borcun silinecek. Bu karın yüzde doksanını alıp Kanada'ya götüreceksin. Benim işçilerim orada şu anda toprak altında kalacak. Ve bunun hesabını verecek bir iktidar yok. Burada eminim kapalı kapılar arkasında birçok kişi cebini doldurmuştur. Bu tavizleri vermiştir. Kanadalı cebini doldurmuştur. Kanada'ya para gitmiştir. Ama şu anda yirmi bin lira maaş için çocuklarını doyurmak zorunda kalan dokuz vatan evladı toprağın altında. Ve bunun mimarı da İstanbul'a aday. Olmaz arkadaşlar. Bakın bu hafta maden yasası bir daha gelecek. Bu maden yasası geldiğinde burada görüşeceğimizde geçen haftaya göre bu İliç'te yaşanan rezaletlerle ilgili komisyon toplanıp ek önlemler aldı mı? Almadı. Çünkü bizim sorumluluğumuz bu ülkeye seksen beş milyona işçiye, emekçiye, çevreye, doğaya değil. Kime? Kanadalı şirketlere, Amerikalı şirketlere ve bizde beş altı şirketi. Nedir bu? Gerçekten ben merak ediyorum. Cengiz İnşaat'ı merak ediyorum. Çalık grubunu merak ediyorum. Kemiriyorlar bu ülkeyi. Doğayı kemiriyorlar, toprakları kemiriyorlar ve olan işleri oluyor. Hala bununla ilgili üst düzey hesap vermesi gereken insanlar hesap vermedi. Bunu kınıyoruz, bunun takipçisi olacağız.
Hepimiz maalesef geçen hafta Erzincan'ın İliç ilçesinde altın madeninde meydana gelen felaketten dolayı üzgünüz ve dokuz işçimizin e, bir an önce bulunması için çalışmalarımızın olayın ilk anından itibaren AFAD'dan, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden, J A K'a, madencilerden sivil toplum kuruluşlarımıza arama kurtarma ekiplerimiz bölgeye giderek çalışmalara başlamış, devletimiz bütün imkanlarıyla bölgeye yönlendirilmiştir. Arama kurtarma çalışmalarının yanı sıra olayla ilgili olarak gerekli incelemeleri yapmak üzere Cumhuriyet savcılarımız ve müfettişlerimiz görevlendirilmiş. Felaket her yönüyle en ince ayrıntısına kadar soruşturulmaya da başlanmıştır. Henüz dokuz işçimize ulaşılamamıştır. An itibariyle de tekrar meydana gelecek bir heyelan riski sebebiyle arama faaliyetlerine ara verilmiştir. Tekrar bu risk kalkar kalkmaz arama faaliyetlerine ivedilikle devam edilecektir. Burada bir iki hususu sizlerle ve kıymetli kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi üç sonu itibariyle yabancı sermayeli yüz otuz farklı tüzel kişinin sahip olduğu toplam beş yüz doksan üç adet ruhsat mevcuttur. Ancak ülkemizdeki toplam ruhsat sayısına baktığımızda ise on dört bin yedi yüz altmış üç ruhsat sahibi bulunmaktadır. Kişi türlü bazında bakıldığında yabancı sermayeli tüzel kişi sayısı, ruhsat sahibi gerçek ve tüzel kişi sayısının sadece yüzde iki nokta birine tekabül etmektedir.
Ruhsat sayısı bazında bakıldığında ise yabancı sermayeli şirketlerin sahip olduğu ruhsat sayısı ülkemiz toplam ruhsat sayısının yüzde dördü kadardır. Toplam işletme izni alanların bizim kendi Türkiye yüz ölçümü oranımıza baktığımızda ise yüzde üç nokta üçlük kısmına tekabül etmektedir. Bu bilgiler özellikle sorulduğu için paylaşmak istiyorum. Yine maalesef bir takım hem kamuoyunda, sosyal medyada gerekse burada muhalefetin de söylediği bu madenciler, bu yabancı şirketler geliyorlar. Karının yüzde doksanını alıp giderek ülkeye sadece zarar bırakıyorlar şeklindeki açıklamaları içerisinde içinde şunları söylemek istiyorum. Altınla ilgili özellikle madenlerle ilgili verdikleri vergi oranları iki bin yirmi iki yılının sonu itibariyle yüzde yirmi beş daha arttırılmış ve yüzde on üç nokta yetmiş beşe çıkarılmıştır. Daha öncesinde yüzde on birdi. Ayrıca orman izin bedeli olarak ek yüzde üç nokta seksen altı vergi, maden ruhsat bedeli için sıfır nokta on yedi, kurumlar vergisi için üç nokta seksen üç, stopaj yüzde sekiz nokta kırk dokuz, damga vergisi yüzde sıfır nokta bir, gelir vergisi on dört nokta kırk altı, K D V on altı nokta iki, diğer vergiler on yedi nokta on iki, S G K primlerinden yüzde on iki nokta yetmiş sekiz olmak üzere altın üretimi yapan bir işletme devlet hakkına ilave olarak yaklaşık üç dört katı daha vergi ve kamu ödemesi de yapmaktadır. iki bin yirmi iki yılında yapılan verilere göre otuz bir ton altın üretilmiş olup dokuz milyar ton altın ihracatına karşılık yirmi milyar ton altın ithalatı gerçekleştirilmiştir. Yani iki bin yirmi iki yılında on bir milyar dolarlık altın dış ticaret açığı da oluşmuştur. Bu bilgileri özellikle paylaşarak kamuoyunda doğru bilgileri almasını ve madenlerden ve altından elde edilen gelirin yüzde doksanının götürüldüğü yanlışının bilgisinin doğrusunu söylemek istediğim için özellikle paylaşmayı uygun görüyorum. Gönül, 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 gönül tabii ki hepimiz şunun farkındayız. Çevre Bakanlığı olarak görevini yapmış olan şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum üzerinden de siyasi bir kampanya yürütülmeye çalışıyor. Bunun da acılarımız varken böyle tartışılmasının hiç uygun olmadığını, Çevre Bakanlığı'nın sadece ÇED raporlarıyla ilgili olarak etkileri incelediğini ve bu bilgiyi paylaştığını, daha sonrasında Çevre Bakanlığı'nın bir alan genişleme yetkisine sahip olmadığını ve bunun alan genişleme ilgisiyle ilgili veya kapasite artırımıyla ilgili bir onayının olmadığını da tekrar kamuoyunun gündemine sunmak istiyorum. Bu acılarla birlikte tabii ki temennimiz bir an önce bir an önce bu e, bu alanın zaten ruhsatı da şu an için askıya alınmış ve afetle beraber kurtarılma çalışmaları da hızla devam etmektedir. Bunun yanı sıra o toprak alanının ve yığının tekrar düzenlenmesi ilerleyen bir heyelana sebep olmaması için de çok ciddi olarak hem Çevre Bakanlığımız hem İçişleri Bakanlığımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız da bölgede bulunarak çalışmaların hızla sürdürülmesine bizzat eşlik etmektedirler.
Bu tür felaketlerden sonra Bartın'da, Soma'da, İliç'te Savcılık soruşturmayı zaten açtı. Yapmayın ya. Bir de açmasaydı. Asıl bu ruhsatlar, bu ruhsatlar verildiğinde, bu ruhsatları verenler, ÇED raporunda büyümede gerek yok dediğinde izin verenler hakkında facia meydana gelmeden savcılık bir soruşturma açsaydı o savcıyı alkışlardım. Mesela savcılık soruşturma açtı. Kurum hakkında açtı mı ben merak ediyorum. Açamaz. Niye? Kurum çünkü ölene kadar iktidarda kalır, kaldıkları sürede dokunulmaz. İki, neymiş? Ruhsatı askıya almışlar. Dokuz tane insanımız toprak altında kaldıktan sonra denetim yapmadan ruhsatı askıya almışlar. Ask,
Buyurun.
askıya alınan tek bir şey var. yirmi bir yıldır bu ülkede vicdan. Vicdanları askıya almışlar. İki, bakın benim verdiğim elde edilecek toplam iki bin kırk üç yılına kadar kar miktarını ben kafadan falan vermedim. Kim vermiş? Bunu veren şirketin bizzat kendisi internet sayfasında. Peki Nasdaq borsasında paylaşılan veriler nedir? Aynen benim verdiğim verilerdir. Doğruyu söylesinler. Doğruyu söylesinler, doğruyu söylesinler.
Sayın Usta, buyurun.
Sayın Başkanım, ben de konuşmamın başında bu maden faciasından duyduğumuz üzüntüyü ve bununla ilgili yapılan çalışmaları anlattım. Ancak bir tezgah var ortada. C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır ve vekilleri sorular soruyor. Ben cevap verince emekçinin hakkından bahsetmediğim üzerinden DEM'den cevap geliyor. Ya böyle bir tezgah kurmaya ihtiyaç yok. Bakın sizin söylediklerinizin üzerine Ali Mahir Başarır yine söz aldı, yine rakamlar üzerinden bir takım şeyler, iddialarda bulundu. Bu iddialara cevap vermezsek cevap vermediniz. Cevap verirsek emekçinin hakkını düşünen yok. Ya insaf, iki dakika önce sizden önce konuşmamda ben bu işçilerimizle ilgili acımızın büyük olduğunu, kaybımızın büyük olduğunu ve bunun kurtarılmasıyla ilgili neler yapıldığını söylemişim, çalışmaları anlatmışım. Ya bu kadar büyük bir tezgahın içerisinde sizlerle tekrar aynı konu ve aynı rakamları konuşarak sizin tezgahınıza su taşımayacağım. Sizin yapmaya çalıştığınız şey bu acılar üzerinden siyasetinize prim yapmak.
Gündeme geçelim isterseniz. Buyurun, buyurun.
Bö- bö- böylesine me- meclisin, meclisin, meclisin gündeminde hepimizin, hepimizin söz hakkı var. Ben başkanım,
Bir dakika ya, grup başkan vekili konuşuyor ya. Sayın Millet bırak, grup başkanınız konuşuyor.
söylediğimiz sözleri çarpıtarak bizi ve tüm iktidarımızı, hepimizi sanki işçilerimizin haklarını korumuyoruz, onların acılarını paylaşmıyoruz gibi bir itham altında bırakılmasının çok çirkin olduğunu ve bu tip sözlere mecliste yer verilmemesi gerektiğini, hepimizin ortak acısı olduğunu ve buradan siyaset yapılmaması gerektiğini, varsa suçlu olanlar elbette ki ortaya çıkacak ve cezalarını alacaktır.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Gündeme geçmemize fırsat. Buyurun Sayın Başkan. Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun buyurun, açtım ben şeyinizi. Açıldı.
Ama şöyle açık olarak tezgah kurduğumu söylüyor ya. Bu nasıl bir üslup? İzin verirseniz.
Buyurun.
Şimdi net bir şey söyleyeyim bakın burada. İliç'teki olaya hepimiz üzüldük. Ama ben şu samimiyetsizliğe çok kızıyorum. Biz üzülüyoruz. Savcılarımız soruşturma açtı. Gereken yapılacaktır. Ya burada neyin iyi niyeti? İliç'te on yıldır insanlar, milletvekilleri, çevreciler bir dakika yapmayın diye sizi uyarmış. Araştırma belgeleri verilmiş. Milletvekilleri gitmiş, çevreciler gitmiş. Giden çevreciler gözaltına alınmış. Aradan geçmiş on üç yıl. Orada dokuz tane insanımız toprağın altında, savcı soruşturma açmış. Ya bir de açmasaydı. Bu bir savunma mı? Bu bir izah mı? Sonra bana tezgah kurdu diyorsunuz. Vallahi bakın, tezgah nedir biliyor musunuz? Kanadalı bir şirketle Çalık grubuna bu toprakları verip tonlarca altını çıkarttırıp paranın yüzde doksanını Kanadalılara peşkeş çektirmektir. Tezgah nedir biliyor musunuz? Tezgah bu kadar ihaneti bu topraklara bu şirketin yapmasına rağmen iki yüz on milyon lira vergi borcunu silmektir. Tezgah nedir biliyor musunuz? Şirket hakkında soruşturma açtı deyip Murat Kurum'u İstanbul'un sokaklarında elini kolunu sallayarak dolaştırmaktır. Tezgah nedir biliyor musunuz? Bu ülkenin doğasını, çevresini, işçisini katletmektir, katletmek. Tezgah kuruyormuşum. Ne tezgah kuruyorum? Utanmasanız İliç'teki maden faciasını muhalefet yaptı diyeceksiniz. Ya bir parça özür dilemeyi, bir parça yüzünüzün kızarmasını muhalefet olarak, halk olarak istiyoruz.
Çok açık ve net söyledim. Soru soruldu, cevap verdim. Verdiğim cevaplar üzerinden eleştirildim. Madencilerin acılarını paylaşmıyorsunuz. İşiniz gücünüz para, pul, sermaye denildi. Sorulara cevap verme hakkımız varsa bunu kullandık. Ve bu cevapları da beğenmedikleri için yine bir takım yalan iddialarla kendi cevaplarını verdiler. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu ülkede hepimiz bu ülkenin değerlerine nasıl sahip çıkıyorsak tabii ki emekçimize ve işçimize de sahip çıkıyoruz. Bu ülkenin değerleriyle birbirimize kavga etmek yerine bu acıyı birlikte paylaşıp bu sorunların yaşanmaması için birlikte çaba verelim. Tekrar şunu söylüyorum. Çevre Bakanlığı kapasite artışı ile ilgili değil, ÇED üzerine, çevre üzerine olan etkilerini inceleyerek raporunu verir. Burada derdim kimseyi kurtarmak değil. Burada derdimiz doğruyu ve gerçeği söylemek. Gerçeği duymak herkesin hakkı, doğruyu duymak herkesin hakkı. Beğenmeyenler
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.